TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Yanımda değerli bir konuğum var, Mustafa Yiğit, PlayStation Türkiye sorumlusu. Şimdi sizin heyecanlı günleriniz değil mi? Bu aralar <laughs> bir değil iki ürün birden geldi.
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle.
Ki öyle bir e, hani alan ki bu. Normalde bir tane konsol çıkar, sonra oturursunuz beş yıl altı yıl gelmez gerisi.
Aynen.
Oyunlarla şey oluruz, e, oynarız ederiz. Bu sefer arka arkaya üstelik daha kısa zamanda iki tane oldu. Bir tanesi Slim bekleniyordu. Hani bir zayıflama oluyor zaten ama üstüne bir de Pro çıktı.
Aynen. Genelde iki üç senede bir zaten. Evet. Hı hı.
O beklenmeyen bir hamle oldu ve şu an hani Slim piyasada.
Hı hı.
Biz e, haberinde yapmıştık. Şu an her yerde bulabiliyoruz.
Aynen.
Pro'nun tarihi on Kasım.
on Kasım.
Lansman da on Kasım mı?
Lansman bütün dünyada on Kasım. Biz de on Kasım'da raflarda olacağız.
on Kasım'da ben çıktığım zaman ürünü bulabileceğim.
Tabii. Kesinlikle.
Güzel. Peki şimdi ben önce giriş, girişte şundan bahsetmek istiyorum. Ee, sormak istiyorum. Türkiye'de PlayStation'ın durumu ne? Hani satış adetlerinden başlayalım.
Hı hı. Tabii şöyle anlatayım. Bu PlayStation dört yani yeni platforma geçişle birlikte pazar payımız iyice arttı Türkiye'de. Şu an yüzde doksan seviyelerinde geziyoruz. Yani Türkiye'de satılan yüz konsolun doksan tanesi PlayStation dört şu anda. Ee, PlayStation dördün de bu sene sonu itibariyle yaklaşık üç yüz bin tane installed base dediğimiz yani evlerde aktif makineye ulaşmasını bekliyoruz ki bu çok ciddi bir rakam Türkiye için.
Hı hı.
Ama bizim için en sevindirici kısım PlayStation Network Türkiye. PlayStation Network Türkiye'de şu an iki nokta bir milyon tane hesap var Türkiye'den açılmış ve Türkiye'den kullanılan.
Hı hı.
Sen de biliyorsun eskiden PlayStation Network Türkiye yoktu. Hani iki bin on öncesi açılan hesapların çoğu Amerika, İngiltere'deydi.
Yoktu.
Şu an biz onları da Türkiye hesabına getirmiş gözüküyoruz. iki nokta bir milyon aktif hesabımız var.
Peki şeyi ölçebiliyoruz mu? Nasıl acaba, ne etken oldu da ge- geldi bu insanlar?
Şöyle, e, oradaki oyun fiyatları, P S Plus gibi üyeliklerin fiyatları biraz daha Türkiye pazarına göre revize edildi.
Hı.
E, ayrıca şöyle de bir problem oluyordu. Hani Türkiye'den bir oyun aldığınızda bunun D L C'sini yani downloadable content'ini başka bir pazardan alırsanız uyumsuzluk çıkıyordu.
Uyumsuz oluyor, doğru.
Dolayısıyla hani Türkçe içerik çok çıkartıyoruz biz. D L C'nin de Türkçe olmasını istiyorsa oyuncu Türkiye pazarında bir P S N Network hesabı açması lazım.
Hı.
Ondan sonra da oradan indirmesi gerekmekte.
Zaten o Türkçe olayı başlı başına bir hadise. Yani çok düzgün yapılıyor.
Hı hı.
Yani sadece Türkçe olsun diye yapılmış şeyler değil.
Evet.
Ga- gayet uğraşılarak yapılıyor. Bir değer katıyor ürüne, oyuna.
Hı hı. Kesinlikle biz PlayStation dördün, yani daha doğrusu PlayStation üç ve Vita ile başlamıştık. İşletim sistemini Türkçe yapmak yeterli değil.
Hı hı. Değil.
PlayStation dörtte bugüne kadar çıkan bütün oyunlarda ya dublaj ya Türkçe altyazı koyduk. Bu çok önemli bir şey.
Hı hı.
Bir de şeye çok dikkat ediyoruz. PlayStation üç zamanında başladığımız bu serüvende hani tüketicilerden gelen geri bildirimlere çok dikkate aldık.
Hı hı.
Kimi oyunlarda çok fazla küfürlüyü de denedik. Kimi oyunlarda hani tamamen televizyon Türkçesine de döndürdük. Şimdi tam beklediği insanların orta seviye bir şey. Yani biraz küfür de olsun, biraz da törpülensin.
Hı hı. Hı
Artık ona çok dikkat ediyoruz. Stüdyomuz da çok iyi bir stüdyo Ankara'da. Dolayısıyla bütün oyunlarda oyuncuların tam istediği lokalizasyonu yapıyoruz.
hı. Bunun yanında tabii e, ben şeye de dikkat ediyorum bizim burada hani kamp, bayağı kampanya oluyor. Oyun indirimi anlamında.
Evet.
Şunu herkes biliyor. Konsol oyunları pahalı. Yani bunu, bu böyle ama e, ne yapıyorsunuz o zaman? Kampanya kovalıyorsunuz. İşte P C'de de öyle aslında. İlk çıkış oyunların fiyatları yüksek oluyor. Biz ne yapıyoruz? Bekliyoruz indirime girsin, topluyoruz sonra <laughs> hepsini.
Anladım.
Şimdi sizin tarafta da PlayStation üzerinden, P S N üzerinden de bayağı indirim oluyor, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
E, ve hani çok da fazla, yani bayağı baktığım zaman yeni sayılabilecek oyunlarda da üstelik indirim var. Bir de şu an sizin kendi fiyatlarınızda da e, piyasaya oranla bir galiba bir ucuzluk durumu var, değil mi?
yüzde elliye yakın. Yani oyun fiyatları pahalı kısmına şu yüzden katılmıyorum.
Hı
Aslında biz first party, yani Sony stüdyolarından çıkan oyunlarda olabilecek en düşük seviyeyi yakalamaya çalışıyoruz. En basit örneği Mayıs ayında Uncharted dört çıkardık.
hı. Hı. Evet.
Platformun en beklenen oyunu iki yüz yirmi dokuz liradan satışa sunduk.
Hı hı.
Şimdi pahalı dediğimiz oyunlar daha çok üçüncü partiye görüyoruz. iki yüz doksan dokuz, üç yüz on dokuz liraları görmeye başladık ki bunlar hani yüz euroya tekabül eden fiyatlar.
Evet.
Hani iyi bir oyunun, triple A bir oyunun çıkış fiyatı Avrupa'da altmış dokuz eurodur.
Hı hı.
Biz de bunu yakalamaya özen gösteriyoruz. yüzde altı nokta yedi Ö T V olmasına rağmen.
Hı hı.
P S N tarafına gelecek olursak, P S N tarafı da Türkiye'de dediğim gibi iki nokta bir milyon kullanıcı çok ciddi büyüyor her sene. Tabii biraz da bağlantı hızı ve kota problemi var kullanıcıların.
Doğru.
Onun da farkındayız. Onu da aşmaya çalışıyoruz. Biz de destek olmaya çalışıyoruz onlara. Burada şey çok önemli. Mesela P E S on, P E S on yedi çıktı şimdi. iki yüz elli dokuz lira satış fiyatı var. Bunu P S N'de yüz yetmiş dokuz liraya alabiliyorsunuz.
Hı hı.
seksen lira fark var.
Evet.
Aynı şekilde FIFA on yedi çıktığında da üç yüz on dokuz lira satış fiyatı varken biz iki yüz elli dokuz liradan P S N tarafından, e, almalarını sağlayabiliyoruz oyunların.
Hı hı.
Konsol tarafına gelirsek de burada biliyorsun yüzde yirmi Ö T V ödüyoruz biz Türkiye'de. Devletin koyduğu vergiler. Ona rağmen PlayStation dört fiyatlarında yeni kasayla birlikte beş yüz gigabaytın tavsiye edilen satış fiyatını bin iki yüz doksan dokuza, bir terabaytınkinde bin dört yüz doksan dokuza indirdik.
Hı hı.
Bir de bir terabaytın yanında oyun hediye ediyoruz. Şu an e, kanallara bakarsanız, e, FIFA en son hediye ettiler. P E S oyunu hediye ettiler. Yani biz dönem dönemde oyun hediyeleriyle veya DualShock dört hediyeleriyle de bu PlayStation dört satışlarını desteklemeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Peki şimdi e, modellere e, bir daha dönelim. Şimdi şu an piyasada ben çarşıya çıktığımda ne görüyorum?
Slim'in, yani yeni P S dördün daha dolayı, e, doğru söylemle iki tane modeli var. Bir beş yüz gigabayt var, bir de bir terabayt modeli var. Genellikle biz bir terabayt modelinin yanında ya DualShock ya da oyun hediyesi sürekli sağlamaya çalışıyoruz.
Hı, evet. Evet.
Bunların da fiyatları tavsiye edilen bin iki yüz doksan dokuza bin dört yüz doksan dokuz lira.
Hı hı. Eski kasa bitti mi sizin tarafta?
Eski kasa bizim elimizde zaten kalmadı. Hani bu yeni kasa geçişiyle birlikte üretimi durduğu için, ama sahada hala birkaç ufak adet görüyoruz bazı kanallarda, ama o da büyük ihtimalle Ekim sonuna kadar bitecektir.
Hı hı.
Hani çok ciddi bir talep olduğu için, ama şu an her yerde yeni kasaya geçmiş gözüküyor yüzde doksan.
Hı hı. Peki onun e, gidişatı ne durumda? İnsanlar nasıl tepki gösterdiler?
Yeni kasayı mı?
Evet.
Ya yeni kasa çok beğenildi. Çünkü hani eski kasaya göre de iyileştirmeler var. Hani sırf hacim ve enerji tüketiminde değil, baktığında hani bu Wi-Fi bağlantısında da iyileştirmeler var.
Hı hı.
Dolayısıyla yeni kasa çok olumlu bir tepki aldı. Zaten hani P S dördün ilk kasasının tasarımı da iyiydi ama yeni tasarımda çok beğenildiğini görüyoruz biz.
Hı hı.
Şey haberleri geliyor mu ya? Eskisini, e, eski kasayı verip Slim'e geçenler mi var? Daha çok acaba yani ilk izlenim olarak şimdi rakamlar yoktur belki de.
Yok. Benim ilk izlenimim gördüğüm hani ilk PlayStation dört alanlar iki bin on üç yılında çıkardığımızda onlar biraz daha PlayStation dört Pro'yu bekliyorlar.
Hı hı.
Ama yeni alanlar, şu an almak isteyenler PlayStation dört tarafında Slim'i tercih ediyor. Yani yeni P S dördü bizim söylemimiz.
Hı hı. Tabii. Valla ben de öyle tercih <laughs> ediyorum. Valla Pro'yu bekleyenlerdenim. Herkes de biliyor.
Hı hı.
Ben kendi PlayStation'ımı o çıkacak diye sattım.
O.
Ee, şimdi onun gelmesini bekliyorum.
<laughs>
on Kasım zaten hani her şey belli.
Aynen.
Ee, ve hani rafta da olacak diyorsunuz zaten, tamam.
Kesinlikle rafta da olacak.
Şimdi Pro'dan da bahsedelim. Oradaki beklentileriniz ne şimdi sizin?
Aynen. Şimdi istiyorsanız önce bir şeyi anlatalım. PlayStation dört ile PlayStation dört Pro'nun farkı ne? Hani hangisini almalıyım?
Tabii niye? Ne? Evet.
Neden? Şimdi şunun ön-, özellikle altını çizmek istiyoruz. Şu an biz PlayStation dört platformundayız. Yani PlayStation dört Pro yeni bir konsol, yeni bir nesil değil.
Evet.
Biz şu an PlayStation dörtteyiz. PlayStation dört Pro aslında onun iletişim için kullanılan adı.
Hmm.
Eğer ki siz hani gündelik oyuncu dediğimiz hani bütün oyunları oynayan, daha şey aramayan, böyle çözünürlük, frame rate peşinde koşan oyunculardan değilseniz hala sizin tercihiniz PlayStation dört, yani yeni kasa olmalı.
Hı hı.
Ama eğer ki dört K çözünürlük, daha güçlü frame rate'ler Hı hı. arıyorsanız, daha yüksek bir performans arıyorsanız tabii ki PlayStation dört Pro burada sizin cevabınız.
Şimdi e, orada tabii öne çıkarılan özelliklerden bir tanesi sırf Pro için değil hepsi için bir H D R rüzgarı var.
Evet.
Bir de dört K rüzgarı var.
dört K güzel.
Şimdi e, bunları e, değerlendirmek için tabii ki de T V gerekiyor. İşin bir de o tarafı var.
Aynen.
Şimdi Pro'da belki şunu söylemek lazım. Şimdi benim T V'm yok diyelim.
Hı hı.
Yani dört K değil, H D R yok. Pro benim işime yaramayacak mı? Mesela Slim için bunu demiyoruz. Slim zaten eski kasanın aslında aynı şeylerini sunuyor bize.
Aynen, aynen.
Sadece kendisi ufaldı ama Pro öyle değil. Pro ekstra bir şeylerle gelmeyi vaat ediyor ama benim televizyonum yoksa ne yapacağım? Niye Pro'ya geçmeliyim?
Önce H D R'den başlayalım. E, dört sıfır güncellemesiyle zaten biz bütün eski kasalar dahil bütün PlayStation dört ailesine H D R desteğini verdik. Bu da hani yaklaşık kırk milyon cihaza H D R desteği demek. Fakat şöyle bir durum var. Sizin güzel bir H D R deneyimi almanız için H D M I kablonuzu değiştirmeniz gerekiyor. İlk kasa PlayStation dörtteki H D M I'lar H D R desteği sağlamıyor. Yeni Slim kasadaki H D M I'larda bu destek var. P S dört Pro'da da olacak. Öbür taraftan televizyon konusuna gelirsek. P S dört Pro'yu sadece hani dört K desteği olarak düşünmemek lazım. Eğer elinizde Full H D bir televizyon varsa bu H D R support'u ve de daha güçlü işlemci desteği sayesinde çok daha iyi performanslar, daha yüksek frame rate'ler alabilirsiniz. Tabii ki şurada bunun altını çizmek lazım. Eğer ki oyun geliştiricileri oyunu, örnek veriyorum, otuz F P S'ye kilitlediyse orada P S dört Pro'nun yapabileceği bir şey yok. Zaten oyun otuz F P S'de çalışmaya devam eder. Ama eğer ki böyle bir sınırlama yoksa otuz F P S'lik oyunu siz P S dört Pro'da altmış F P S'de oynayabilirsiniz.
Full H D televizyonunuz varsa zaten H D R bile size çok farklı bir deneyim sunacak hani dört K'nın dışında. Ama dört K televizyonla tabii ki en iyi performansı alırsınız Pro'dan.
Ee, tabii şimdi Sony lansmanında dört K'yı çok öne çıkardı. Tabii şu var. Bugün istemeseniz de dört K T V alıyorsunuz. O hale geldi. Hani artık dört K T V fiyatları dört K standart oldu diyebiliriz. Ama e, evinde iyi bir e, Full H D olan e, televizyon olan birisinin henüz değiştirecek kadar e, o kadar da arkasında itiş kuvveti yok.
O kadar ucuzlamaz mı? Evet.
Evet. E, şimdi ama şeyi ben e, orada şunu söyleyeceğim. dört K'ya Pro'yu dört K'ya çok fazla bütünleştirmek yanlış. dört K e, Pro çok güçlü bir makine.
Kesinlikle.
Şu an işte biz ekran kartı tarafında, P C tarafında R X dört yüz seksen, hani hı hı.
Çok güçlü.
bizim izleyici çok yakından takip ettiği için bunu rahat rahat söylüyorum. R X dört yüz seksen var onun içinde aslında. E, ve bunun F P S'yi arttırma etkisi bence dört K'dan çok daha böyle satın almak için bir itici güç olacak. Ama daha önemlisi V R geldiği zaman anlaşılacak.
Kesinlikle. V R geldiğinde de hani V R bu arada hem PlayStation dörtte hem PlayStation dört Pro'da çalışacak ama dediğim gibi hani bizim sağlayabildiğimiz şu an altmış, doksan ve yüz yirmi F P S'ler doksan hertz ve yüz yirmi hertz'de oynatabiliyor PlayStation V R.
Tabii. Hı hı.
P S dört Pro tabii ki daha güçlü bir performans sağlayabiliyor V R tarafında.
Hı hı.
Bu çok önemli.
Şimdi e, eski oyunlarla ilgili size duyumlar geliyor mu? Yani sektörün gidişatında ya biz evet bu Pro'ya oyunumuzu güncelleyeceğiz. E, frame rate'lerimizi altmışa çıkaracağız. Hı hı. Gidişat bu yönü gösteriyor mu size? Ne diyorsunuz?
Evet, zaten First Party'de biz başlıyoruz şu an. Uncharted dört ve Infamous First Light'ta bu destek, aynen biz buna destek vereceğiz ama Third Party'de de bu destekler gelecek.
Bunlar sizin oyunlarınız ama.
Özellikle Call of Duty tarafında, Watch Dogs tarafında zaten bunlar açıklandı.
Hı hı.
Onlarda da bu desteği alacağız. Çünkü şöyle bir güzellik var. Developer Kit aynı aslında PlayStation dört ve PlayStation dört Pro için. Biz bütün oyun geliştiricilerine oyunu en iyi P S dörtte perform edecek şekilde geliştirdikten sonra verdiğimiz oyun alanı sayesinde P S dört Pro için daha farklı özellikler katmalarını bekliyoruz. Çünkü baktığınızda P S dört bir nokta seksen dört teraflop işlem yapabilirken dört nokta iki teraflop işlem yapabilen bir P S dört Pro var.
Ama tabii e, o Pro'nun da e, bunun için bizden isteyeceği bir fiyat farkı olacak.
Bir fiyat farkı olacak ama bu hani ben okuyorum forumlarda, takip ediyorum. iki bin lira gibi fiyatlar bekleniyor.
Evet, genelde herkes iki bin lira diyor.
Aynen o fiyatlarda çıkmayacak PlayStation dört Pro. Oyun severlerin gönlü rahat olsun. Hani P S dörtte de görüyorsunuz fiyatları.
Daha aşağıda.
Zaten bin iki yüz doksan dokuz, bin dört yüz doksan dokuz tavsiye edilen fiyatlar var. Pro'nun da çok yüksek fiyatı olmayacak.
Hı.
Aynen.
Yani yurt dışındaki oranları koruyabilecek misiniz?
Koruyacağız.
<laughs> Tabii.
Tabii ki kur daha yukarı hareket etmezse.
Onu söyleyeceğim.
Şu an bir kur hareketi var yukarıya doğru.
Evet. Şimdi bu kur hareketi genel olarak PlayStation'ın fiyatlarını hepsi bütün modeller için etkileyecek mi? Ne diyorsunuz?
Tabii ki hem bütün modeller hem oyun hem aksesuar tarafında biz Avrupa Birliği'ndeki, e, PlayStation tarafıyla çalıştığımız için Euro üzerinden satın alım yapıyoruz. O bizi etkiliyor.
Hı.
Dolar değil ama Euro kurunun artması etkiliyor. E, şu an için çok bir etkilenmiş gözükmüyoruz. Kurtarabilecek gibiyiz kendimizi ama daha da yukarı hareket ederse bir ayarlama gerekebilir.
Yani daha bir sıkıntı olmazsa bu açıklanan fiyatlarla devam edecek.
Devam edeceğiz kesinlikle. Daha yeni fiyat indirdik yani.
Değil mi?
Aynen öyle.
<laughs> Şey devam edecek.
<laughs>
Peki şimdi bu futbol oyunu kampanyası çok iyiydi.
Evet.
Hani şimdi çünkü ismini de hani FIFA diye söylemiyorum çünkü sırf onu o verilmedi.
Çok iyi gitti, evet.
Hani P E S de verildi.
Aynen. P E S'te verildi kesinlikle.
Ee, başka oyun olsa onu o verecekti. Futbol oyunu kampanyasıydı.
Evet.
Tam zamanında denk geldi. Hatta oyunlar çok pahalı. Bunu da eleştiriyorduk. İlk çıkış fiyatları bayağı bir iyi bir hediye oldu. Bu devam edecek mi böyle şeyler?
Tabii ki bizim için çok maliyetli oluyor açıkçası. Oyun üç yüz yirmi lira olunca, ama biz devam edeceğiz. Yani yaklaşık her ay bir hafta boyunca bu tarz promosyonlara devam etmeyi düşünüyoruz. Yani bu oyun olabilir, Call of Duty gibi veya DualShock dört olabilir. Bu tarz kampanyalarla biz tüketicileri sevindirmeye devam edeceğiz önümüzdeki dönemde.
Hmm. DualShock'lar da yeniden nasibini aldılar.
Aynen, DualShock dört, kamera, stand hepsi değişti. Yani kameradakini daha bir makyajlama gibi düşünebilirsiniz ama DualShock dört tarafında yenilikler var. Bu özellikle tutma yerlerindeki kaplamaların yenilenmesi söz konusu. Bir de üzerindeki dokunmatik ekranda ince bir çizgi şeklinde ışık eklendi ki hani oyuncu daha rahat görebilsin hangi oyuncu olduğunu.
Çizgi var. Hmm. Şimdi işin bir de tabii V R boyutu var.
Evet.
Demin gibi giriş yaptık. Gözlük ne zaman geliyor?
Ee, şimdi iki faza ayrıldı ülkeler. Hani öncelikle büyük ülkeler çıkacak bu Ekim ayının on üçünde. Bunun sebebi de şu, hani çıktığı zaman pazardaki bütün talep eden oyuncular bu ürüne ulaşabilsin. O yüzden öncelikle büyük ülkeler çıkacak. Biz Ocak ayında işte Rusya, İzlanda, Çek Cumhuriyeti gibi diğer ülkelerle birlikte ikinci fazda çıkartacağız PlayStation V R'ı.
Hmm. Peki ben şeyi söylemiştim. Hani ya bu durumda bizimkiler de gider yurt dışından alır ama orada da galiba
Yani şimdi bizim aldığımız son haberlere göre zaten pre-order, yani ön sipariş sistemiyle bütün neredeyse alokasyonları satıldı onların.
<laughs> hepsi gitti diyorsun.
Hani gittiklerinde çok bir adet bulabileceklerini zannetmiyorum.
Hmm. Orada hani bizim fiyat beklentilerimiz ne olacak?
Şöyle söyleyeyim, eğer kur değişmezse P S dört Pro ile PlayStation V R'ın zaten satış fiyatının aynı olmasını bekliyoruz. Yani iki bin liranın altında fiyatlar bekleyebilirsiniz aynı.
Hmm. Altında olacak. Peki şey bekleyeyim mi? Mesela ikisi bir arada bundle.
Şöyle, e, PlayStation dört Pro ile V R'ın bundle yapılma fikrini biz de değerlendirdik ama ilk paket fiyatı çok yüksek bir rakama çıktığı için insanların algısını yanlış yönlendirmemek adına ilk aşamada böyle bir paket düşünmüyoruz açıkçası.
Tabii. Hı hı. Ee, gözlükle ilgili de konuşalım. Şimdi gözlük, tekrar söylüyorum, eskisine de uyumlu.
Hı hı. Tabii tabii. Bütün PlayStation dörtlerde, ben gene altını çizelim, yani P S dört Pro farklı bir platform değil.
Evet.
PlayStation dört platformu. Yani bundan sonra Ocak ayından sonra çıkacak bütün oyunlar da hem P S dörtte çalışacak hem P S dört Pro'da, tek platform, tek komünite.
Hı hı. Evet. Ee, gözlük olayı tamamen değişti. Ben defalarca Sony'nin gözlüğünü test ettim. Hı hı. Ee, şu anda oyun için en hazır olan o gözüküyor.
Hı hı.
Çünkü bir yandan da oyunlar geliyor. Hatta şey fikri çok iyiydi. Yanında bir tane disk verilecek. Yani demo diski verilecek.
Evet. Evet.
Oyunları deneyimleyerek. Yani çünkü yeni bir şey. Çoğu insan da bilmiyor.
Sırf demo disk değil bu arada, Playroom vardı biliyor musun?
Evet evet biliyorum. Tabii tabii.
PlayStation dördün ilk çıktığı zaman. Şimdi Playroom'un V R kısmı da ücretsiz download'a hazır olacak.
Güzel.
PlayStation V R alanlara. Bir de dediğin gibi demo disk çıkacak içerisinden. Bütün oyunların oynanabilir minik versiyonlarını sağlayacağız.
Hı hı. Ve hani beğenenler daha sonra diyecek ya ben bunun tamamını alayım diyecek.
İstediği oyunu alabilecek.
Çok iyi bir fikir.
Kesinlikle.
Ya bu demo bizim zamanımızın, e, sen de hatırlarsın, hep biz demo indirirdik ama şimdi kalktı, öyle bir şey yok.
Kesinlikle. Aynen öyle. <laughs> Evet.
Bu fikir iyi olmuş çünkü denemesi gerekiyor insanların. Peki denemesi İste-, denemek isteyenlere özel yerler sunacak mısınız? Ben Almanya'da çünkü İ F A'da ben bunu gördüm.
Evet.
Büyük alışveriş merkezlerinde Sony, e, böyle özel bölümler yapmış, gidip deniyordunuz.
Aynen. Ee, Ocak ayında çıkacağımız için tahmini olarak biz Aralık ayında zaten bunların denenebileceği, evet, alanlar kurmayı planlıyoruz şu an.
Hı hı. Ha, daha da önce.
Hani satış noktalarında PlayStation dördün, Pro'nun satıldığı satış noktalarında bu V R'ın deneyim alanlarını kurmayı planlıyoruz.
Hı.
Bir diğer güzel haber vereyim. Geçen sene GIST on altı olmuştu oyun fuarı Türkiye'deki ilk.
Hı hı.
Bu sene GIST on yediye biz PlayStation olarak katılmaya karar verdik.
Hı.
Ve orada da oyun severler gelip hani PlayStation V R'ı deneyebilirler. Çünkü ana odak noktamız PlayStation V R olacak GIST'te de.
Ama tabii sadece gözlük yetmiyor. Yanında ek bazı donanımlar da gerektirecek.
Tek gereken aslında kamera.
Kamera ve kontrolcüler. Move.
Bu hiçbir oyunda şart olmayacak.
Değil ama ben Move'lu oynadım.
Ekstra bir deneyim isteyenler için evet.
<laughs>
Bu arada Farpoint diye özellikle bir shooter oyunumuz çıkacak.
Hı.
Ona da özel bir aim controller aslında bir, e, tüfek aksesuarı geliştirildi.
Ha.
Onu da getireceğiz Türkiye'ye. O çok farklı noktalara götürüyor aslında deneyimi.
Şimdi peki ben sadece ama gözlüğü alacağım değil mi? Satın aldığım zaman.
Evet, paketten ana olarak gözlük çıkacak. Hani kamera ayrı satılıyor dediğim gibi.
Hı.
Bunun sebebi de şu, hani PlayStation dört üç senedir, e, platform olarak satılıyor. Evinde çok kamerası olan insan var.
Var.
Şimdi bundle yapıp insanları iki tane kamera almaya zorlamak istemedik. O yüzden kamera ayrı satılacak.
Aslında doğru. Zaten hani kıyasladığınız zaman diğer maliyetlere göre pek bir maliyeti de yok açıkçası.
Aynen, kamera zaten şu an iki yüz otuz dokuz lira satış fiyatı var tavsiye edilen.
<laughs>
Hani çok bir fark, ekstra harcama yapmaları gerekmeyecek.
Dediğiniz gibi çok kişide de mutlaka eski vardır.
Evinde evet çok kamera olan zaten kullanıcımız var.
Yani benimki de du- bekliyor, Pro'yu bekliyor.
Bekliyor mu?
<laughs>
Yani PlayStation V R'ın şu güzelliği var. Hani hemen takıp çalıştırabiliyorsunuz.
Evet.
Özel bir kurulum zahmeti yok. Bir processor unit var. P S dördü processor unit'e bağlıyorsunuz. V R headset'ini ona bağlıyorsunuz ve hazırsınız hani oynamaya.
Ya ben işte Pro'da o prosesör kısmı olmaz mı diye düşünmüştüm ama yok, o yine olur.
O yine gerekli. Onun gerekli olma sebebi şu, onu da açıklayalım aslında burada. Bizim diğer V R başlıklarından farklı bir özelliğimiz var. Hatta iki tane özelliğimiz var. Bir tanesi sinematik modumuz.
Hı.
Yani siz V R dışı content, içerik kullanmak istediğinizde sadece ilk kamerayla V R headsetini tanıttıktan sonra büyük bir ekran varmışçasına siyah şeyin arkasında, background'unda normal iki boyutlu içerikler de kullanabiliyorsunuz.
Tamam. Tamam.
Bir de, e, social screen'imiz var, yani sosyal ekranımız. Diyelim senle biz oynamaya karar verdik.
Hı.
Sen V R headsetini takıp oynadığında ben televizyona da processor unit farklı bir görüntü veriyor. Ben de DualShock'la birlikte senin yanında aynı oyunu oynayabiliyorum. Bu açıdan processor unit'e ihtiyacımız var.
Hı. Tamam. Tamam. Şimdi oldu. Başka ne aksesuarlar var PlayStation tarafında, var mı? Bir, yeni bir kulaklık vesaire?
Yeni bir Platinum kulaklığımız gelecek. Şu an wireless headset'imiz vardı. Onun Premium Platinum wireless headset'i gelecek.
Hı hı.
Zaten, e, daha önce de bir kulak içi e, premium kulaklığımızı lanse etmiştik.
Hı hı.
Onlar aynen kullanılmaya devam edecek P S dört Pro'da. Çünkü V R'da şu güzellik var. üç D audio desteği var. Yani farklı açılardan sesi verebilen ve bunun için de üç buçuk milimetre jack olan herhangi bir kulaklığı takmanız yeterli aslında.
Doğru. Hı, güzel, güzel.
Hani.
Peki e, şimdi kullanıcıların şu anda hani şikayetlerinden bir tanesi e, bir türlü şu kredi kartını tanıtamıyorlar. <laughs> Ya onlara da bir tavsiye verelim mi? Nasıl tanıtacaklar?
Aynen. Şimdi orada en çok şeye dikkat etmek gerekiyor PlayStation Network tarafında. Şimdi bu çok ciddi bir güvenlik sistemi var P S N tarafında. Dolayısıyla Türkçe karakter öncelikle kullanmasınlar adresi yazarken.
Hmm.
Bir diğer dikkat edilmesi gereken noktada noktalama işaretleri, nokta, slash gibi işaretlerin kullanılmaması gerekiyor.
Hiç mi olmayacak?
Onları kullandığında da şöyle bir problem var. Uyarı vermiyor size, hani noktalama işareti hatası.
Ya
Onunla ilgili çok geri bildirim biz de alıyoruz. Noktalama işaretleri ve Türkçe karakter kullanmazlarsa bir problem yaşamayacaklarını düşünüyorum.
hmm. Yani işte e, İçerenköy mahallesi yazarken mah nokta.
Nokta yapmasınlar, evet.
Evet.
Mah yazıp bıraksınlar.
O zaman o sıkıntı kalmıyor.
O zaman o problemler çözülüyor. Çünkü şöyle bir şey var. O noktalama işaretini kullandıktan sonra hata alıp sürekli devam ettiğinde sistemin on dört gün bloklaması gibi bir durum var.
Ya. Hı hı.
Dolayısıyla bunun olmaması için en baştan hani noktalama işareti ve Türkçe işaret kullanmadan yaparlarsa çalışırlar.
Ama ek olarak siz de kart satışına başladınız.
Biz evet P S Plus kartları satmaya başladık Türkiye'de. Çünkü hani senin de dediğin gibi çok fazla, e, geri bildirim alınca bu yönde dedik ki P S Plus kartları getirelim.
Hı.
E, onların fiyatı da biliyorsun elli euro on iki aylık P S Plus üyeliği. Biz yüz altmış dokuz liraya neredeyse hani birebir aynı fiyata P S Plus kartları Türkiye'de on iki aylık ve üç aylığında satışa sunduk.
Hı hı.
Şu an Overgame mağazalarında ve Sony Center'larda bulabilirler satışta.
Onun gidişatı nasıl? İnsanlar alıştı mı?
Çok iyi gidiyor. Yani daha yeni Aralık ayında çıkarmamıza rağmen bütün P S Plus satışlarının yüzde beşi altısı kartlar üzerinden gelmeye başladı.
Hı.
Hani P S N'den fiziksele kaydılar.
E, tüm bu bir de şey donanım kısmında soracağım şey, garanti nasıl işliyor sizde?
Bizde garanti, e, Türkiye'nin zaten şartları belli. iki yıl garanti vermek mecbur.
Mecbur.
Biz de iki yıl garantiyi sağlıyoruz ve Sony Eurasia garantisinde bir ürün aldıkları zaman biz PlayStation dörtte tüketicileri memnun etmek adına tamirimiz yok.
Hı.
Ürün eğer garanti kapsamında bir hatadan dolayı bozulmuşsa birebir yenisiyle değiştiriyoruz. Tüketiciyi bekletmeden sıfır cihazı kendilerine temin ediyoruz.
Hı. E, garanti kapsamı dışında.
Garanti kapsamı dışındakileri de mutlu etmek için şöyle bir sistemimiz var.
Hı hı.
Diyelim PlayStation dördü siz kendiniz kırdınız hani garanti <laughs> kapsamı dışında. Onlara da yarı fiyatla yeni P S dört satıyoruz getirdikleri zaman.
Hı.
Evet.
Güzel. E, peki e, sizin şu aralar bir de Mount and Blade ile ilgili bir sürpriziniz varmış.
Evet evet o, o sürprizi.
Ben de bugün öğrendim.
Evet <laughs> o sürprizi de verelim.
<laughs>
Biz e, Mount and Blade'in Türkiye'deki dağıtıcısı olduk PlayStation formatı için.
Hı hı.
P S dört formatında Mount and Blade Warband'i Türkiye'de satışa Ekim ayında biz sunacağız ve de hem PlayStation Network'te hem de kutulu fiyatını aynı yapacağız. elli dokuz liradan PlayStation tarihinin en uygun fiyatlı oyun olarak piyasaya süreceğiz.
Hı. elli dokuz.
Ekim.
Ama tabii bu şu anlamada geliyor mu? E, Şimdi biz hepimiz Bannerlord'u bekliyoruz.
Bannerlord'u da sizden mi göreceğiz?
E, şu an için bir e, anlaşmamız yok ama yani Warband'i dağıttıktan sonra büyük ihtimal Warband'i de biz dağıtırız, aynen öyle.
Hmm. E yani. <laughs> Güzel. O da işte şey için önemli. Uygun fiyat için önemli biraz da.
Hem, evet, hem uygun fiyat hem de dediğim gibi yani ilk kez bir Türk oyun geliştiricisi PlayStation formatına bir oyun çıkartacak.
<laughs> Hmm.
Dolayısıyla hani biz dağıtmak isteriz.
E, oyun Türkiye'nin en başarılı oyunu bir yandan da çünkü satış anlamında.
Daha uygun fiyata daha çok insana ulaşsın. Kesinlikle. Avrupa'da yedi sekiz milyon satan.
Valla biz oynadık e, konsol sürümünü. E, bir defa şey değil, yenilenmiş bir versiyon bu. Hani e, gayet güzel oynanıyor.
Evet.
E, çok da keyifli. Yani eskisi, yani P C'de oynayan kişiler yine konsolda aynı keyfi alabilecekler.
Aynı keyfi alırlar, aynen.
E, bunun dışında sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı? Şimdi bizim hani haberler sizde sonuçta. <laughs>
Ben biraz da çıkacak oyunlardan bahsedeyim istiyorsanız.
Evet, neler var yakında?
Aralık ayında The Last Guardian, hani sekiz yıllık <laughs> beklenen <laughs> süreç sona eriyor.
Evet, biliyorum. Hı. Hı.
Aralık ayında e, The Last Guardian'ı Türkiye pazarında da yine Türkçe altyazı desteğiyle getireceğiz.
Hı hı. Alt
Son muhafız olarak bu oyunu da piyasaya sunacağız. Önümüzdeki dönemde zaten iki bin on yedide çok oyunlarımız çıkacak. Şu an tarihleri belli değil ama E üç fuarında sen de gördün hani aynen Days Gone'dan Gran Turismo Sport'a, God of War'un yeni serisinden Dreams gibi, Detroit gibi, Spider-Man gibi birçok yeni oyunumuz çıkacak önümüzdeki dönemde.
Yağmur gibi geliyor yani. O tabii. O herhalde o God of War da Türkçe.
Büyük ihtimal Türkçe olacaktır aynen.
Değil mi? <laughs>
Çünkü God of War üçü de Remastered'da Türkçe'ye çevirdik. God of War Ascension zaten Türkçe çıkmıştı. God of War'un yeni title'ını da biz Türkçe yapmak istiyoruz.
Güzel. Ee, Allah o zaman ben ve birçok kişi Pro'yu bekliyoruz. Slim zaten <laughs> şu anda satışta.
Slim şu an zaten çok iyi gidiyor. Evet.
Ee, artık bir sonrakinde cihazlarla birlikte konuşalım. Yani buraya gelsin, inceleyelim.
Kesinlikle, kesinlikle. Aynen.
Ee, zaten kullanacağız da. Ee, ve tabii biz bir süre sonra da V R.
Aynen.
Yeni bir dönem başlıyor.
V R, evet.
Yani hiç hepimizin beraber tanı- tanıklık edeceğimiz bir şey.
Aynen, oyun dünyası için kesinlikle çok heyecanlıyız biz de. Tamamen yeni bir platform gibi aslında PlayStation V R bizim için, evet.
Değil mi? Peki, çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.